Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Marmaray'ın Hazreti Mehdi döneminde açılacağını hadislerde bildirmiştir. Asrın projesi olarak tanıtılan Marmaray, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadisinde tam tarif ettiği zamanda ve dikkat çektiği şekilde açıldı. İstanbul'da denizde kuru bir yol açılacak. Konstantiniye'nin manen fethi sırasında deniz ikiye ayrılarak su kendiliğinden uzaklaşacak ve açılan yolu takip eden Hazreti Mehdi karşı kıyıya geçecektir. Hadiste İstanbul'un manevi fethinden, yani Mehdiyet'in yoğun ilmi çalışma yaptığı, iman hakikatlerinin ve Kur'an mucizelerinin anlatıldığı, Darwinizmin çöktüğü dönemden bahsedilmektedir. İşte bu dönemde denizin 60 metre altında bir kıyıdan diğerine geçmek için kupkuru bir yol açıldı. Bu yol sudan uzak olacak. Mehdi sabah namazına abdest almak için denizin yanında sancağı dikecek. Su ondan uzaklaşacak ve açılan yoldan geçip insanlara şöyle haykıracak. Su kendiliğinden uzaklaşacak. Su ondan uzaklaşacak denilmesi, denizde açılan yolun sudan uzak olacağı, su ile yol arasında mesafe olacağını göstermektedir. Marmaray denizin 60 metre altındadır ve sudan uzaklaşmıştır. Yol tekbirlerle açılacak. Ve Mehdi açılan yoldan geçip insanlara şöyle haykıracak. Ey insanlar! Haydi siz de geçiniz. Cenab-ı Hak İsrailoğullarına olduğu gibi size de denizi ikiye ayırdı. Onlar da geçecekler. Tekbirler getirecekler. Hepsi tekrar tekrar tekbir getirecek ve 12 tekbirle şehrin 12 burcu da manen düşecektir. Hadiste yolun tekbirle Allah anılarak açılacağına dikkat çekilmiştir. Bu da aynısıyla gerçekleşmiştir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bugün iki kıtayı birleştiren bu tesisi senin Rahman ve Rahim adını anarak açıyoruz.
Bu yoldan hiçbir viraj olmadan doğrudan denizin bir yakasından diğerine geçilecek. Mehdi ve talebeleri oradan doğru şehre girecekler. Hadiste bu açılan yol sayesinde doğrudan şehre girileceği bildirilmiştir. Gerçekten de Marmaray'la herhangi bir viraj olmadan dümdüz bir yol üzerinden şehre girilmektedir. Bayraklarla dolu bir bayram gününde açılacak. Bir bayrak dikecek. Sonra bir bayrak daha dikecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde bu yolun başında ve sonunda bayrakların olacağını bildirmiştir. Bilindiği gibi 29 Ekim gününde yapılan açılışta her yer bayraklarla donatılmıştır. Halk bu yoldan geçecek. Mehdi açılan yoldan geçip insanlara şöyle haykıracak. Ey insanlar! Haydi siz de geçiniz. Onlar da geçecekler.
Aynı dönemde camiler yapılacaktır. Mehdi ve talebeleri oradan doğru şehre girecekler. Camiler yapacaklar. Hazreti Mehdi, Konstantiniye, İstanbul ve diğer birçok beldede camileri inşa eder. Hadislerde yolun açıldığı dönemde cami inşaatlarının da olacağı bildirilmiştir. İstanbul'un en büyük camisi olan Çamlıca'daki cami de bu dönemde yapılmaktadır. Ayrıca Marmaray'ın çıkışında camilerin bulunması da dikkat çekicidir. Aynı dönemde Şam'da çocukların öldürüldüğü katliamlar olacaktır. Oradan, denizde açılan yoldan doğru şehre girecekler. Camiler yapacaklar. Derken bir ses duyulacak. Sizden sonra Deccal gelip Şam'da çocuklarınızın başına bela olmuş. Hadiste dikkat çekildiği gibi günümüzde Suriye'de binlerce çocuğun hayatını kaybettiği katliamlar yaşanmaktadır. Bu yolun yapımı sırasında kıymetli eserler bulunacaktır. Altından ve çok çeşitli mücevherattan müteşekkil hazineleri çıkarıp mescitleri de inşa ederler. Marmaray kazılarında tam 35 bin tarihi eserle 13 batık gemi çıkarılmıştır. Yapılan yol suyun insanların üzerinde olduğu bir yol olacaktır. Kaim, Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde Konstantiniye'ye, İstanbul'a talebelerini gönderir. Denize vardıklarında ayaklarıyla bir şey yazarlar ve su üzerinde yürürler. Hazreti Mehdi aleyhisselamın talebeleri su üzerinde yürür. Hadislerden su, insanların üzerindeyken ilerleyecekleri bir yol olacağı anlaşılmaktadır. Gerçekten de Marmaray'la suyun 60 metre altından gidilmektedir. Ayrıca ayaklarıyla bir şey yazarlar denilerek kullanılan araçların ayakla idare edildiğine de dikkat çekilmiştir. Bu yolun çıkışında burçlar olacaktır. 12 tekbirle şehrin 12 burcu da manen düşecektir. Hadiste açılacak yolun çevresindeki burçlara dikkat çekilmiştir. Marmaray'ın çıkışında burçlar açıkça görülmektedir.